S''da.
Tamam at bana vurduğun tüm M500'lerin videolarını hadi.
Bak şimdi videoda değilim. Almam da. Uğraşamam.
Bak işte bahane amına koyayım. Ha hile dedik vuramıyorsun amına koyayım gördün?
Aha aynısını ben sayemde yaşadıydım.
Hı, bak bak bak. Amına koyayım elim ayağım birbirine girdi.
Tek kalınca benim gibi olmaya başladın.
Anne kolum yok.
Belli amına koyayım hile indirmişsin.
He he inandı.
Şimdi bak son kez soracağım. Alpemix veriyor musun?
Ben mi?
Hı.
Yok.
Niye? Güvenmiyorsun. Videolarına diyorum açamam şu an üşeniyorum diyorsun. Yalan mı?
Tamam tamam gel videosunu açayım sana sana.
Gel.
Bir insanda açarım onu.
Ananı sikeyim. Ya bu deli usta iki de bana tek kafa koyuyor ya.
Borç bu çocuğu kitledi inanırım.
Temiz amına koyayım ne köklemez.
Ya yok köklemedi amına koyayım ya.
Siktir lan.
Birader herkes sen mi?
Benimki taklaya kalkmadı. Güç koyuşu attı. O da geldi bak kafa attı amına bir yarım sonra.
Burada bok var mı lan?
Bu kadar ne gerek var izliyorsun zaten al şu oyunu ya.
Yalan siktir seni.
Şimdi bir şey soracağım.
Hı.
Temiz misin?
Aynen.
Tamam hile kullananın anasını bacısını, ölmüşünü en sevdiği kızını ne bileyim sevgilisini sikeyim mi?
Hayır.
Hmm. Seviyorsun herhalde anneni.
Deme annesini karıştırma oğlum.
Oğlum ben annesine sövmedim. Hile kullananın dedim.
Ya yok normal de olsa.
Yok sövdürmem. Bilgisayarda mı hile var bak. O
Bak. Dedim amına koyayım.
Play hile değil mi?
Diyor.
O zaman bir şey de
Sen soruma cevap ver. Sikeyim mi sikmeyeyim mi? Veya siksinler mi?
Ya senin ananı öyle ananı anam gibi Oyunda ataşa
Benim sayemde de TK attın ya.
Valla senin sayende klan amına koyayım. Sikerim TK'yı.
<laughs>
Son kez soracağım. Hile kullananın anasını
He.
La kardeş bebe bilgisayarda hile var diyor
bacısını tüm dünya siksin mi sikmesin mi?
Boş yapma çocuğum.
zaten ya.
Boş yapma.
Boş yok oğlum, şu an videodayım amına koyayım.
Varsa da dur, varsa da var, yoksa da yok. Boş yapma.
Tamam. Oyundaki ismi ne senin normal ismi?
Benim hiç hesabım yok. Böyle hesaplarda geçiniyor.
İşte.
Mal mıyım oyuna para yatırım işte.
He. Neyse ben buranın videosunu aldım. Yeter.
Al kardeş, sıkıntı yok. Ya hile dedik mi devam edeceğiz.
Demo tamam sakin ol sen de amına koyayım.
Ya sikerim sakinin amına koyayım.
Ne yapayım?
Kolum olu yok amına koyayım. İndirmiş programı onunla vuruyor.
Oğlum ne oldu? Vuruyorsam da sana ne amına koyayım?
O sana nesin var amına koyayım?
İlgilendiriyor mu?
İlgilendiriyor. Yaptığın orospu çocukla amına koyayım.
İlgilendiriyor mu? Boş yapma orospu çocuğu.
Ya boş yapmıyorum amına koyayım. Seni bacını ananı sikerim senin burada.
Kuduruyorsun amına koyayım. Kudur kudur orospu.
Orospu çocuğu seni.
Banlandı.
Yaklaşma bence, fiş çekecek.
Basayım mı?
Bit bas, fiş çekerse biz gelmeyek. Böyle uzaklaş. Bak çekti mi?
Bez 1 var. D. Çekti, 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 çekti.
Böyle kaç.
Çık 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 çık.
Mal. Ben ta belki değilim. Bana doğru gelene kadar saniyesi biter.
Ben basıldım.
Sen neredeydin Veli?
Oğlum belki dedim. Yetişemez ki oğlum. Düşmesi lazım. Bak.
Çıkar o gözlüğünü gözüme bak. Yaptığın her şeyin bir özürü var. Çek benden aptal oğul iki duman inanıyor iftiralarına bir sürü mal. Hem alkoliksin hem paranoyak. Gel seni yatıralım yan odaya. Bura tımarhane, oturup konuşalım mı? Ne bahane anlat gider ayak. İzledin öylece tepkisiz. Bana hain dediler bekledin. Yaptığın işlerin altına üstelik. Ben de bastım telifi bekledim. İstedim ki piç dön bana dön. Paradan gözleri kör kalan.
Ağzında ne varsa koy tabağa moruk, bir daha da benimle oynama. Ama kesinlikle değil tweetledi. At telifi kanalıma klipleri. Hiç bir dakika sordum mu durup da niye? Kaç cambaz oynadınız biripte. Yine sustum dostum bilip de. Kime sattın kanalımı gidip de? Bize anlat bunları gelip. Yala yala yalandan ortamı gerin. İlahi dedin ola enayi. Ben hala senden fenayım crow. Seninki yanında bela bir flow ama helali var onun her hali klon. Yine boş olma gel sen helalim ol yer her halimi bunun her hali false.
Ölmüyor ki.
Evet işçiyim hani göt nerende boss. Penaltı gol ilk kural saygı vurma bel altı bro. Sen ettin ben etmem.
Dur var sen de.
Niye bastım tişörtü anlatayım. Ağzından çıkartıp üstüne giysin veletler. Bana küfret ya da tebrik et. Göremem fark göremem tehlike. Delirdiniz koptu diye. Küfrü kes piç karalarım sadece ehli keyif.
Heh, mermi diye bak.
Aramızda 5 yaş var. Kes taşağı oku 15 yıl. Öğreneme yazmayı bomboş göt. Sanayi kuyumcu konfeksiyon. Çalıştım inan ki 15 yıl. Paralarım hip hopla son 5 sene. Bağışladım onları da sana boş yere. Kapkaççı eş dost hele. Yanındaki piçler hep kofkele. Benim gibi vuramaz Maradona Pele. Bile size yönetirim melodileri. Allah'a şükür ki düşmanıyım. Yaradanın değil ama pedofilinin. Sor çevreme bu da bilinir. Titre gelebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim. Vurulup sokakta ölebilirim. Ama efsaneyim bro bu da bilinir. Bitecek devrin devri. Koduğumun hayvanı evrin. Beni duyunca dönüyor mu nevrin?
Bela aldı o.
İçimdeki gücün adı devrim.
Beni alsana.
Seni dinlemiyor bile abin, boş ol. Hay hip hopla evrim.
Kesecek seni ya. Bela adam
Şurada var. Bende.
Kur.
Şimdi de imam olmuş der boş ol, boş ol. Çamura bulandı paçan boşa.
Bekle sen kur kardeş, sen kur.
Babanız doktor, ananız hoca.
Canı yok lan.
Neyi
At.
Abi.
başardın acaba lan boşa? Bana soracaksın kanka kaça.
Ya vallahi kudurtacaksınız beni evde var ya.
Locan, baca, kına, sıçamak yerken oldun şişip fıça. Sanki müfettiş gadget. Kariyer düşünsem olurum müşavir, mühendis ya da mücahit.
Allah Allah.
Kral olmayı seçtim bu da iyi. Şu yaptığıma bakın bir dahi. Sıçıp sıçıp bir daha yiyin. Biliyorum hepiniz müdavimim.
Hangi bu?
Kalemim eğitiyor bir cahili. Hop ödedim kalamarı plakiyi. Bir adam APO çıktı. Beni affet abim ceza. Sana kuruldum kaç yıl keza. Aralara giriyor paralar fesat. Mangıra okuyor rapçiler ezan.
Gel.
Nedense hiçbiri çekmiyor azap, al kazmayı eline. Dostumu gömdüğün yerden çıkar. Kazık yazık öldüm sanıp üşüşün seni yükseltirdi düşüşüm.
Lan kapıyı da o.
Hala hızlı ve öfkeli bir çocuğum. Rap beni hep bir prens yapan öpücüktür. Düşmanın mıyım idolün mü? Olmuş bir karga yine bülbül. Raplerin geliyor bize ninni. Ben red kit sen düdüdüldül. Düşmanın sarıyordu.
<laughs> Çıkmazsanız evet.
Caesar.
What up? Konuşurlar lak lak, inan ki hiç takmam.
Burada bekle kur.
Nasıl get the rock up, sesler aynı papa. Sizde bizde fark var, düşmanını tart bak. Dostum hazırlan, bizim için farkmaz. Leylek ya da deyeceğiz, kovalıyoruz gittikçe artıyor heyecan.
Geri dön geri. Ya bir çekil.
Sana modum geniş, bana dünya dar dar.
Biliyorum.
Sıfır sorun, yüzüm donuk tıpkı Kanada'da. Yeah. Yolun sonu belirsiz, but var bana. Çalışırken yoruluyor cash şantı. Balenciaga siyah polo yakası Alexander Wang, Sugar Feel Burn. Gir gör, kafana Green World.
Biliyorsun.
İlk önce getirip koy likör. Miss World, bu manitalar hype hype.
Orada arkada.
İyi dön, sigara ve pipe pipe.
Pardon.
Get rich or die trying. Gold chain, kazanıp kaybediyorum çok şey. Problem değil benim için okey. Wow, get rich or die trying. Gold chain, kazanıp kaybediyorum çok şey. Problem değil benim için okey. Wow. Arada Lokasyonum sanki dostum Venlo. Relaxım, devam ederim şeridin üstüne basıp. Bana açık her yol. Yapardım eskiden boom bap, şimdi trap hiç fark etmez. Bir kısmı sever, gerisi nefret eder ama umurumuzda değil dostum, gazı ver ya.
Ya kardeş.
Bir cebimde Apple, diğerinde Blackberry.
Gene mi üstündüler amına koyayım?
Rapçilerse komik tıpkı Jim Carrey. Getir telefonu, yapalım bir FaceTime. Geleceğim sanki bir escape plan.
Sana diyorum sana.
Nefret edip takip ediyorlar hala ritmi. Bu kanımdaki onca şeyi bela etti. Çizmiyorum grafiti, çiziyorum nakit grafiği. Bu bahsettiğim benim için easy. Su damlası kadar etkilemez bana bakışı.
Bekle, ben halledeceğim bunu.
Bunu salla bana fazlası yakışır. Kazanmaya hakkım, bünyem buna alışır. Kendimi kaybederim kendimle yarışır. Su damlası kadar etkilemez bana bakışı. Bunu salla bana fazlası yakışır. Kazanmaya hakkım, bünyem buna alışır. Kendimi kaybederim kendimle yarışır.
Kanka bekle, buraya video atayım.
Kaybettim çok şey, problem değil bu okey. Get rich or die trying. Gold chain, kazanıp kaybettim çok şey, problem değil bu okey. Get rich or die trying. Gold chain, kazanıp kaybediyorum çok şey. Problem değil benim için okey. Wow, get rich or die trying.
Burada depoda.
Gold chain, kazanıp kaybediyorum çok şey. Problem değil benim için okey. Get rich or die trying. Gold chain, kazanıp.